Güvenilir böyle iş emanet edebileceğimiz biri ütü yapan.
Ya bak ne diyeceğim. Bence sen git, işlerini hallet. Ben zaten buradayım. Ha?
Ben Barış'ı bırakıp nasıl gideyim Tufan abi?
Ya ne olacak Filiz? Vallahi bir şey olmayacak Allah'ın izniyle Barış'a. Yoğun bakımda zaten çıkınca gelirsin.
Hayır, ben yokken ona bir şey olursa ben ölürüm.
Ya tövbe de kızım, Allah Allah. Ya git sen git. Vallahi git ya. Ben buradayım. Tamam söz. 2 dakikada bir ararım ben seni. Ha?
Gideyim mi ben yani?
E git, ne yapacağım burada? Bitireceksin kendini. Vallahi git sen.
Çok sağ ol Tufan abi ya.
Üzme kendini, üzme. Atlatır Barış ya. Güçlü çocuktur o. Ya hadi git sen.
Gideyim mi?
Git git.
Gidiyorum.
Tamam tamam buradayım ben. Kalmasın aklın burada. Ah be oğlum ya. Barışlıktan savaşlığa geçtin. Hırsızlıktan doktorluğa geçtin. Bir de öbür tarafa geçersen vallahi bozuşuruz ha. Lan nikah şahidim olacaksın lan. Ha gayret. Siz annesiydiniz değil mi? Geçmiş olsun çok.
Evet, siz kimsiniz?
Ben arkadaşıyım. Çok yakın arkadaşıyım ben. Öyle bekleyeceğim burada iyileşene kadar.